Uh, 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 yeah, uh. Ke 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 kero. Ke ke kero. <laughs> Ulan Batu, sen hiç arkadaşın tarafından sırtından vuruldu mu? Küstün barışı yine aynı sahne. Ben sustum, içimde kaldı bir tane. Sen gidip gelmekten hiç usanmadın hani. Ben kırıldım ama toparladım her anı. Ben sevmedim döndüğün o yolu. Sen seç yine bildiğin solu. Her defasında oynadın rolü. Ben izledim, yuttum acının dolu. Sözlerin hep yarım, kalbim yönsüz. Ben oldum sana hep sabırla gönülsüz. O istemediğim yüzlerle dönsüz. Seninle savaşmak artık ömürsüz. Bir gün anlarsın kimdi yanında, kim tuttu seni düştüğün anda. Ben sustukça büyüdün havanda. Ama bitti bu kalbim sana dayana da. Ah, ah, ah. Ulan Batu, hayatımız mahvolmuş be. <laughs>
Snow.
Sen dönüp durdukça aynı çizgide, ben kaldım sessizce kendi izimde. Bir ben vardım yanımda gizlide, sen yine koşun eski bir yüzünle. Her döndüğünde değiştim dedin, sözlerini süsleyip önüme serdin. Ben inancıkta yeniden ezildim, sen de aynı filmde rolünü ezberledin. Yoruldum artık bu yarım döndü giden, sen çıkmadın ki hiç gölgenden. Ben tuttum seni en derin köşemden, ama sen kaçtın yine ilk öfkenden. Biliyor musun bu kalp artık dar, kaldırmıyor aynı sahneyi bir kez daha. Sen gidip gelmekten alışmışsın hızlar, ama ben yolum senden başka bir yola var. Eh. Ulan Batu, ulan Batu. <laughs> Ha, of Kromesi.
Evet. Okay.
Ha, Kuçu Earth.
Yes.
Oh yeah.
Oh yeah.
Hmm.
Snow.